Ben bakanların hepsinin ismini sayarım.
Cumhurbaşkanı Tayyip.
Bakanların hepsini tanıyorum ama isim olarak bilmiyorum.
Ben sağlıkçıyım, Sağlık Bakanı'nın adını unuttum.
Muharrem İnce gibi bir şey mi?
Adalet Bakanı sen söyle. Süleyman Soylu.
5 tane bakan var mı?
Gurbetçiyiz hocam.
Nereden geldiniz?
Kalecik'te geldik.
Bakan ismini bilsem ne olacak ki? Bir işe yarıyorlar mı?
Bir tane yüzükte geldim dedi. Dünyayı götürdü.
Tek ses, tek söz, tek karar merci Cumhurbaşkanı.
Tek bir yerden kararlar geliyor. O kararlar doğrultusunda herkes yapması gereken işi yapıyor.
O 6 ayda bir değişiyor zaten.
Ambargo TV'den herkese merhaba. Parlamenter sistemden Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçişte vatandaşlarımızı en çok huzursuz eden noktalardan bir tanesi de Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin tek adam rejimine dönüşebilmesi ihtimaliydi. Parlamenter sistemde vatandaşlarımızın büyük bir kısmı hem bakanlıkların hem de bakanların isimlerini bilirken Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçildikten sonra acaba kaç tane bakanın ismini biliyorlar diye merak ettik ve bugün bize 5 bakan ismi saymalarını isteyeceğiz. Hadi başlayalım.
Bakanların hepsini tanıyorum ama isim olarak bilmiyorum. Niye ilgilenmiyorum aslında.
Ben bakanların hepsinin ismini sayarım.
Buyurun o zaman.
Yok yok yok.
Muharrem İnce gibi bir şey mi? Vardı ya şu Muharrem İnce.
Başbakan Tayyip Erdoğan.
Bakan.
Bakan, Cumhurbaşkanı Tayyip.
Hayati Yazıcı.
Şu an bakanlık yapan.
Efendime söyleyeyim. Adalet Bakanı sen söyle. Süleyman Soylu.
Sağlık Bakanımız şimdi heyecandan unuttum işte. Ben sağlıkçıyım, Sağlık Bakanı'nın adını unuttum.
Ben kopya vereyim, Fahrettin Koca.
Evet, Koca, Fahrettin Koca. Ama bakanımızdan memnun değiliz.
Peki o zaman şöyle sorayım. İnsanlar eskiden bakanların isimlerini biliyorlardı. Artık günümüzde bakanların ve bakanlıkların isimlerini bilmiyorlar. Sizce bu neden?
Neden? Çünkü tek adam olduğu için. Tek adam sadece kendisi tüm açıklamaları yapıyor. Ondan dolayı bakanların ismini çok da önemsemiyoruz yani.
AK Parti ile ilgili hiçbir şey sayamam. Bir önceki hükümete dair 28 tane bakan sayabilirim. Yani 2003'ten önceki 23 tane bakan size sayabilirim. AK Parti dönemindeki zaten bakanları bakanlardan da saymıyorum. Atanmışları da bakanlar saymıyorum.
Bakanların ismini sayabilmek için onları tanıyor ve seviyor olmamız lazım. Ben bu yönetimi sevmiyorum ki bakanların ismini bileyim. Bana 10 sene önceki, 20 sene önceki partilerin bakanlarını sorun söyleyeyim. Ama bunların hiçbirini sevmiyorum ve bakan olarak da tanımıyorum bunları. Bakan değiller çünkü.
Bakan ismini bilsem ne olacak ki? Bir işe yarıyorlar mı? Bakın insanlara. Herkes fakir.
Vallahi hiçbirini bilmiyorum ki. Bir tane Nebati var.
Diğerlerini de tanımıyorum.
Peki sizce insanlar artık bakanları neden tanımıyorlar?
Valla insanlara yakın değil ki. Halka yakın değil. Vatandaşa yakın değil. Efendime söyleyeyim yani şimdi onlar öyle kendini açmış ki. Yani insanlarla iletişim içerisinde değil. Yani kendi dünyalarında bir tane yüzükte geldim dedi. Dünyayı götürdü. Ama halkımızı görüyorsun işte. Yani anlatmaya gerek yok.
Bize 5 tane bakan ismi sayabilir misiniz?
Vallahi 5 tane bakan var mı? Atama bakanlar var, onların adını bilmiyorum ya. Gerçekten bilmiyorum.
Peki sizce insanlar artık bakanların isimlerini neden bilmiyor?
Çünkü atanan bir bakan yok yani. Herkes önüne gelen bakan oluyor. Onun için de kimse önemsemiyor yani.
Vallahi bakanı bilmiyorum da bu dönem 7 tane bakan istifa etti. Mehdi Eker istifa etti, Abdülhamit Gül istifa etti, damat istifa etti, Süleyman Soylu'nunki kabul edilmedi istifa etti.
İçişleri Bakanı Soylu. Tarım Bakanı neydi o? Onu unuttum adını. Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu. Savunma Bakanı kimdi? Ha, Hulusi Akar. Ondan sonra diğerlerini hatırlayamadım.
Peki o zaman şöyle sorayım. İnsanlar eskiden bakanların isimlerini çok daha fazla biliyordu ancak günümüzde artık o kadar da bilmiyorlar. Sizce bunun sebebi ne olabilir?
Vallahi siyasetçilerin topluma verdikleri olumsuz güvenden kaynaklanıyor bence. Yeteri kadar topluma güven vermiyor. Hiç kimse de bu siyasetçilere inanmadığı için isimlerini öğrenmek istemiyor. İlgilenmiyor daha doğrusu. Bence o yüzden. Hele son zamanlarda daha da bir ilgisizlik arttı. Söyleyenler çünkü pek inandırıcı bulunmuyor. Dolayısıyla kimin ne söylediği de önemli değil aslında.
Gurbetçiyiz hocam.
Nereden geldiniz?
Kalecik'te geldik.
Kalecik'ten gelince bilmiyor musunuz bakanların isimlerini?
Bakanların isimlerini şu anda bizi hiç kimseyi tanıyamıyoruz.
Merhabalar. Bize 5 tane bakan ismi sayabilir misiniz?
Süleyman Soylu, Murat Kurum, Mevlüt Çavuşoğlu, Hulusi Akar, Bekir Bozdağ.
Böyle sorunca hatırlayamadım şimdi.
Peki sizce insanlar neden artık bakanların isimlerini sayamıyorlar?
Çünkü onlar aslında profesyonel alındılar. Yani seçilmiş insanlar değiller. Ve insanlar gidip dertlerini anlatamıyorlar bakanlara. Öyle bir durum var yani.
Türkiye parlamenter sistemden çıktı. Başkanlık ya da işte Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi diye yarı otoriter bir sisteme girdi. Dolayısıyla bakanların bilinmesine gerek yok. Cumhurbaşkanı belirleyici bütün Kararlarda. Dolayısıyla bakanların bilinmesine gerek yok. Çünkü bakanların hükümet içerisinde bakanların yaptırımının olduğuna kimse inanmıyor. Tek ses, tek söz, tek karar merci Cumhurbaşkanı. Dolayısıyla halkın bakanları bilmesine gerek yok. Bir güvensizlik sorunu var zaten. Dolayısıyla yapılan tüm işlemlerin bakanlardan değil, tek merkezden, tek otoriteden geldiği düşüncesi var. O yüzden de bilmemize gerek yok.
Eski bilmiyorum, tanımıyorum eski ama yine eskileri tanıyorum mesela.
Peki o zaman şöyle sorayım. İnsanlar neden artık günümüzde bakanların isimlerini bilmiyorlar?
Çünkü dönem değişti ya. Şimdi bakan bakan yok. İnsanlar perişan oldu. Çok zor durumdayız şu an. Nasıl tanıyalım onları? Onlar bizi iyi tanıyor mu?
Şöyle artık bakanların bir önemi olduğunu düşünmüyorum. Yani tek bir yerden kararlar geliyor. O kararlar doğrultusunda herkes yapması gereken işi yapıyor. Yani kişisel bazı bir şeyler olmuyor yani. Bakanın bence bir önemi yok çok da. Önemli olan yukarıdan çıkacak kararın uygulayacak kişiyi bulmak. Bu kadar yani.
Bize 5 tane bakan ismi sayabilir misiniz?
Bekir Bozdağ var, Adalet Bakanı. Başka Murat Kurum vardı. Başka aklıma gelmiyor şu an.
Vallahi aslında isimlerini saymak istemiyorum. İsimlerini telaffuz da etmek istemiyorum. Çünkü şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nde bakanlık yapanların yani bakanlık sıfatıyla bir alakaları olmadığı için.
Ya bakanın bir yetkisi yok ki bu ülkede. Bakan tek başına karar veremiyor ki hiçbir şeye.
Süleyman Soylu, İçişleri Bakanımız, Adalet Bakanımız Bekir Bozdağ. Başka kim vardı? Her gün şey değişiyor. Milli Eğitim Bakanı değişiyor. Unuttum onu. O 6 ayda bir değişiyor zaten.
Peki o zaman şöyle sorayım. İnsanlarımız artık eskiden bakanların ve bakanlıkların isimlerini biliyorlardı ama şu an artık çoğu insan bilmiyor ve sayamıyor. Sizce bu neden?
Seçilmiş değil de ondan. Seçilmiş değil, atanmış.
Hep atanmış.
Atanmış benim gibi yani.
Ya seçilerek gelmemiş. Hep atanarak geldikleri için insanlar bilmiyor. Bir de çok sık şey yapılıyor, değişiyor.
Sıhhiye sokaklarında vatandaşlarımıza 5 tane bakan ismi sorduk ve gördüğünüz gibi büyük bir kısmı da bu soruya cevap veremediler. Kimilerine göre bunun sebebi tek adam rejimi, kimilerine göre ise ekonomi. Gündemden haberdar olmak için Ambargo TV'yi takipte kalın.